Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bir videoda daha sizlerle birlikteyim. Bugün size Minecraft internetten nasıl indirilir onu anlatacağım. İlk öncelikle internete giriyoruz. Buraya Minecraft sp.exe yazıyoruz. İlk çıkan şey odur her zaman. Buna tıklıyoruz. Ve küçük bir download yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Buraya bir imleç geliyor. Burası yükleniyor. Siz de buraya da gelebilir. Çalıştıra basıyoruz. Daha sonra oyun hemen geliyor. Oyunu kapatalım. Ama masa üstümüze gelmedi. Oyun nereye geldi? Şuraya. Önce bilgisayarınızın kendi şeyine giriyorsunuz. Karşıdan yüklemeler diyorsunuz. Buradan Minecraft'ı buluyorsunuz. Şimdi çalıştır diyelim. Bakalım açılacak mı? Açıldı. Tamam. Bunu alın. Masa üstüne atın. Oyun şu anda masa bilgisayarınıza yüklenmiş durumda. Tıklayıp açabilirsiniz. Oyunu şöyle açıyorsunuz. Burada tabii bu isim yazmıyor. Siz bir isim yazıyorsunuz. Sonra Enter Game diyorsunuz. Oyun açılıyor. Oyundan çıkmak için başlat menüsüne tıklamanız gerekiyor. Oyun direkt kapanıyor. Oyundan sadece böyle çıkılıyor. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Yani çok basit bir şey aslında. Sizin de yapabileceğinizi düşünüyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.